Çantana sığan yeni ve çok yönlü bir araç, silahlar ve şarjörler için denge ayarı, Sanhok ve Vikendi için önemli harita güncellemeleri. Bunlar ve daha fazlası on beş nokta bir güncelleme raporunda. İlk olarak artık yeni dağ bisikletiyle savaş alanı triatlonu yapabileceksin. Bu çok yönlü küçük araç diğerlerine benzemiyor. Katlı halde ganimetlerin arasında bulunabilir. Hızlı ve sessiz bir kaçış planın mı var? Bisikleti aç, pedallara asıl, güvenli bir yere git. Pedal gücüyle çalışan dağ bisikleti benzin istemez ve çok az ses çıkarır. Gizli karşılaşmalar için birebir. Unutmayın, dağ bisikleti maksimum saatte elli kilometre gidebiliyor. Enerji çubuğunun yüzde kırkı geçince hızın artar, sürerken depara kalkmak da mümkün. Bu yüzden bisiklete binmeden bolca karbonhidrat al. Ayrıca bisikletle sıçrayabilir, ön tekeri kaldırabilirsin. Ayrıntılar güncelleme notlarında. Sırada yeni bir savaş alanı denge ayarı var. Bu sezon silah gruplarını ve şarjörleri ayarlıyoruz. Pompalılara genel bir güçlendirme yapıldı ve etkili oldukları menzil artırıldı. Hafif makineli tüfeklerin hasarı ve isabeti de güçlendirildi. Özellikle de M G üçün yatay geri tepmesi azaltıldı. M M S'lerin genel kafa atış çarpanı arttırıldı ama bu gruptaki bazı silahlar ayrı ayrı güçlendirme ve zayıflatma aldı. Bu sezonun en önemli zayıflatması P doksan. Yatay dikey geri tepmesi arttırıldı ve tekrar canlanma sonrası içinde daha az kurşun olacak. Hasar ve atış oranları aynı kaldı ama yine de ateş ederken dikkatli olmak isteyebilirsin. Denge değişikliği ayrıntıları için güncelleme notlarına bakmayı unutma. Bu sezonki son büyük değişiklik Sanhok ve Vikendi harita düzenlemeleri. Gelen talepler üzerine Acemi kampında ek değişiklikler yapıyoruz. Son ayarlama sonrası biraz kalabalık olmuştu. Kimi binaları kaldırıp kiminin yerini değiştirdik ve geç inenlere yağmalama için siperli birkaç alan ekledik. Sanhok kıyı şeridine biraz siper eklendi, bazı hava modlarında sis yoğunluğu ve parlaklık ayarı yapıldı. Yeni yılbaşı havasıyla Vikendi bu yıl şenleniyor, bazı favori konumlara süslemeler ekleniyor. Mesela Vineyard, Castle ve Dinoland. Dinoland demişken, bu sezon gelen özel bir değişiklikle tanıdık yüzler seni orada bekliyor. Kakao ile ortaklığımız sonucu Dinoland artık Kakao Friendsland oldu. Favori kakao arkadaşlarını bul ve bu tanıtıma eklenen diğer komikliklerin tadını çıkar. Güncelleme on beş nokta bir geldi. Bisikletini atla, yeni silah değişikliklerini dene ve arkadaşlarınla yılbaşı ruhunu yakala. Savaş alanlarında görüşürüz.